Günaydın. Yatak odamı karıncalar bastı. 3-4 gündür karıncaları görüyordum. Birkaç tane. Çok dikkate almamıştım. Dün gece yatarken başlığımda karınca gördüm. Sabah kalktığımda ilk işim karıncalara zarar vermeden nasıl onları kovabilirim diye düşünmek oldu. Galiba çözüm yolunu buldum. Karıncalar tarçının kokusuna gelmiyormuş. 3-4 tane tarçını kaynattım. Vileda'nın suyuna koydum. Etraf silmek için hazırladığım suya da ekledim onu. Ablamlar geldiğinden beri evde doğru düzgün bir temizlik yapmamıştım onlarla vakit geçirmek için. Hazır bu fırsat dip köşe yatak odamı temizledim. Karıncaların nereden geldiğini de bulmaya çalıştım dip köşe temizlerken ama bulamadım. Ama tarçın galiba kovaladı. Şu ana kadar bir karınca görmedim. Bu formülü deneyip de karıncalardan kurtulan var mı? Bahaneyle yatak odam da tertemiz oldu. Videomu beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın.